Merhabalar sevgili Oğlak Burçları. Bu videomuzda Nisan ayını konuşacağız. Oldukça önemli bir ay. Gerçi Mart da öyleydi. Nisan tam gaz önemini böyle devam ettiriyor. Şimdi neler var bu ay? Bir dolunayımız var. Merkür bu ay retroya giriyor. Bir güneş tutulmamız var. Gezegenlerin burç değiştirmesi var. Hepsinden detaylı şekilde bahsedeceğim. Öncesinde 6 Nisan'da bir terazi dolunayı var. Bu dolunayı siz ne şekilde yaşayacaksınız? Siz bu dolunayı 4 ve 10. ev aksınızdan deneyimleyeceksiniz. Demek ki gündemde ne var? Ailevi konular, kariyerle alakalı konular, sizin hedefleriniz, hedeflerinize giden yoldaki o iş ilişkileri, aile ilişkileri, tüm bu konularla alakalı önemli kararlar alacaksınız. Bir takım konularda gündemler yaşayacaksınız. Yine 25 Mart itibariyle Mars biliyorsunuz uzun zamanlık İkizler Burcu seyahatinden çıktı ve artık Yengeç Burcu'na geçti. Sizin tam da karşıt burcunuza yaklaşık 2 ay kadar burada kalacak. Dolayısıyla tüm Nisan ayında da Yengeç Burcu'nda olacak. Peki Mars ne getirecek size? İlişkilerde bir aksiyon getiriyor. İlişkilerle ilgili bir hareketlilik getiriyor Mars. Ondan sonra olumlu anlamda yani sosyalleşmeyi arttırırken gölge anlamda biraz daha öfkeli insanlarla bir arada olmak, ondan sonra hani işte gergin insanlarla bir arada olmak veya ilişkilerin biraz daha böyle sıkıntılı hale gelmesi söz konusu olabilir. Kediler dikkatimi dağıtıyor. <laughs> Kusura bakmayın. Evet. Tamam. <laughs> Kapı açık mı diye baktım, balkonda mı kaldı? Şimdi bu dolunayda şöyle bir güzel açımız var. Mars ve Satürn arasında bir trine açı var. Çok güzel. Muazzam. Trine açılar ballı lokmadır. Şimdi ne getirecek bu? Bakın Nisan ayının ilk haftası bu açı aktif. Ne getirecek arkadaşlar? Tabii ki de ilişkiler veya işte bir şeye imza atmak, önemli haberler almak ya da taşınmakla ilgili, evlilik kararı almakla ilgili, ortaklıklarla alakalı çok güzel desteklendiğinizi gösteriyor. Bir takım destekleri alacaksınız. Belki burada dediğim gibi bazılarınız işe başlayacak, bazılarınız burada evlilik kararı alacak, bazılarınız sıkıntılı bir ilişki varsa bunu bitirme kararı alacak ya da bazılarınız taşınma kararı alacak. Yani ya da kardeşler ve yakın çevreyle alakalı bir takım önemli kararlar ya da birilerinin bir desteğini sanki alacaksınız bu süreç içerisinde. Şimdi Dolunay'ın etkisi böyleydi. Peki gelelim diğer göstergelere. Şimdi 3 Nisan'da Merkür Boğa burcuna geçiyor ve 18 Nisan'da Merkür Boğa burcunda geri hareketine başlıyor. Retroya girmeden önce durakta oluyor. Yani retroya başlıyor. Peki 3 Nisan'da 18 Nisan arasında Merkür Boğa seyahatinde ne gibi etkiler yaşayacaksınız? Güzel etkiler yaşayacaksınız aslında. Hangi konuda güzel etkiler? Kendinizi ifade etmek, daha çok işte sosyal ortamlarda ön planda olmak, yeni bir hobiye başlamak, yeni bir ilişkiye başlamak, mevcut ilişkide keyifli zamanlar geçirmek, finansal konuların iyileşmesi, işte biraz böyle parasal hani hobilerden para kazanmak veya bunların üzerine düşünmek, yoğunlaşmak yine 3 Nisan'la 18 Nisan arasında aktif olacaktır. 18 Nisan'dan sonra işler birazcık daha değişik olabilir. Çünkü Merkür orada retroya girecek. Durak hareketiyle retroya başlıyor. Şimdi tabii Merkür retro eyvah yandık şöyle falan bir bakış açısında değilim beni tanıyorsanız. Tabii ki hem artıları var hem eksileri var bu durumun. Uyarımı yapayım önce. Eksileri nelerdir? Yeni bir şey başlamayı önermiyoruz biz retrolarda. Biraz daha yarım bıraktığımız konuları ele almak, işte içimizi daha hani içsel sorgulamanın daha fazla olmasını yeğliyoruz biz Merkür retrolarında. Yeni bir eşya almayı, yeni bir ilişkiye başlamayı, radikal önemli bir karar almayı çok fazla önermiyoruz retrolarda. Zaten yarım bıraktığımız konular biraz daha dalgınlık, kafa karışıklığı, işte esneklik, unutkanlık, kafayı toparlayamamak, tüm bunlar söz konusu olabilir. İletişimde bir takım problemler, işte hatalar, rutinlerde aksamalar söz konusu olabilir. Dolayısıyla retro zamanında demek ki 18 Nisan itibariyle bir şeylere karar alırken, rutin işlerinizi yaparken daha kontrollü olmanızı tavsiye ediyorum. Daha çok böyle iyi analiz etmenizi tavsiye ediyorum. Ya da işte bozulmaya yüz tutmuş şeyler varsa öncesinde önleminizi almanızı tavsiye ediyorum. Tabii ki şimdi iyi taraflarına bakacak olursak eğer, Retro Merkür sizin haritanızda güzel de bir açı kuruyor. Oğlak Burcu olarak dinliyorsunuz. Başka gezegenleriniz de vardır, güzel açı kuruyordur. Bazı beklediğiniz güzel hak edişler, güzel haberler gelebilir. İşte beklediğiniz paralar gelebilir, beklediğiniz iş fırsatları gelebilir. İşte eski arkadaşlarınızla beraber işte görüşebilirsiniz, onların haberlerini alabilirsiniz, keyifli zamanlar geçirebilirsiniz. Çocuklarınız varsa onlarla ilgili, onların hayatlarıyla ilgili beklediğiniz güzel haberler ve gelişmeler gelebilir. İyi olarak, iyi bir süreç olarak. Peki diğer gündemimiz nedir? 11 Nisan itibariyle Venüs artık İkizler Burcu'na geçiyor. Yani sizin 6. evinize. Şimdi burada Venüs aslında sizin rutin hayatınızla ilgili konularda, sağlıkla ilgili konularda bir destek, iyicil bir etki getiriyor arkadaşlar. Sağlık sorunu varsa burada çözümlerin gelmesi, işte işsizseniz işe girme ya da işte iş yerini daha güzel hale getirme ya da rutin hayatınızda olumlu anlamda bir hareketlilik, bir koşuşturmaca söz konusu olabilir. Bu süreç içerisinde iş arkadaşlarınız veya çalışanlarınızla aranızda problem varsa işte bunların çözümlendiğini görebilirsiniz. Tabii Venüs ikizler biraz daha değişken bir yapıdadır. Biraz daha flörtözdür. Dolayısıyla gölge anlamda sıkılgan da olabilir. Hani sabit bir yerde durmak istemez. Daha sinirli ve agresif de olabilir bu anlamda. Dolayısıyla siz de rutin hayatınızda biraz daha hızlı, değişken olabilirsiniz. Dolayısıyla kendinizi çok da yormadan aslında rutin hayatınızda böyle hani keyif almayı da ön plana çıkartarak bu ikizler seyahati değerlendirebilirsiniz, Venüs'ün ikizler seyahatini.
Şimdi gelelim 20 Nisan'daki Koç burcunda gerçekleşecek güneş tutulmasına. Şimdi burada sadece burçlara, yani burcunuza yönelik anlatıyorum. Tabii ki genel anlamda ya canlı yayında ya da ayrı bir video çekmeyi planlıyorum. Tutulmadan detaylı şekilde bahsedeceğiz. Bu tutulma sizin 4. evinizde gerçekleşiyor, Koç burcunda. Dolayısıyla tutulmalar biliyorsunuz uzun vadeli, yaklaşık 6 ay kadar en az bizi etkisi altına alırlar. Demek ki sizin kökten bir başlangıç, kökten bir değişim aslında bekliyor. Kimilerinizi taşınmak, kimilerinizi evlenmek, kimilerinizi boşanmak, kimilerinizi çocuk sahibi olmak, hamilelik haberi. Tüm bunlar olabilir bakın. Biraz genel konuşuyorum. Haritalarınız çünkü önemli bu anlamda. Fakat kökten bir aile, ev, yuva ve bunlarla alakalı bir başlangıç, bir yenilik, önemli bir aksiyon sanki sizi bekliyor olabilir. Gündemlerinize göre lütfen bunu alıp kabul edebilirsiniz. Yine bu tutulmada özellikle dikkatimizi çeken şey Jüpiteryen olması. Yani Jüpiter de tabii oradaki etkiyi büyütüyor. Dolayısıyla belki de aile ve finansal konular, yatırımlarla ilgili konular, hani ev almak, satmak, arsa, toprak almak, satmak, taşınmak gibi konular yine tutulmayla beraber bu güçlü kararlar yine söz konusu olabilir. Tutulmanın hemen sonrasında, yani hatta hemen aynı günlerde ise Güneş Boğa burcuna geçiyor. Dolayısıyla Nisan ayının son 10 günü Güneş Boğa burcunda olacak. Tabii bu çok sevdiğiniz bir konum. Tam da sizi gören, güzel bir açı kuran bir yerde olacak. Demek ki biraz daha keyif, hobilerle ilgilenmek, sosyalleşmek, kendinize zaman ayırmak, flört aşk konuları, çocuklarınıza zaman ayırmak, onlarla ilgili gündemler biraz daha aktif olacak. Daha çok kendinizden emin olacaksınız, bir takım destekler alacaksınız. Ondan sonra finansal konularda biraz daha iyileşmeye doğru gidecek bu süreç içerisinde. Son 10 gün dediğim gibi daha olumlu, daha iyici bir hava var sizin için. Daha güzel böyle desteklerin de arttığı bir gündem var sizin için. Şimdi gelelim ayımızı hafta hafta analiz etmeye. İlk hafta 1 Nisan ve 9 Nisan haftası nasıl bir haftaymış? Şimdi aslında burada Dolunay'la ilgili bahsettiğim tüm konular aktif bu hafta itibariyle. Haftaya başlarken, aya başlarken ilk günler biraz böyle gergin olabilirsiniz. İşte depresif olabilirsiniz. Bir takım böyle baskı altında hissettiğiniz düşünceler üşüşebilir beyninize. Çünkü Merkür-Plüton karesi aktif oluyor. Daha böyle hırslı olduğunuz, takıntılı olduğunuzu gözlemleyebilirsiniz. Fakat Mars'ın da Güney Ay düğümüyle bir üçgeni var. Dolayısıyla bazı destekler kadersel anlamda, hani öyle bir tanışıklıklar ya da insanlardan öyle bir destek gelebilir ki size, hani olur ya, ya tam da ihtiyacım olan konuyla ilgilisin, tam da ihtiyacım olan konuyu bana söyledin, işte çözüm bulmaya çalışıyordum ama işte Hediye gibi geldin hayatıma falan, bu tarz karşılaşmalar, bu tarz cümleler kurdurabilir bu hafta size. Güzel destekler var, kadersel destekler var. Sadece işte o hırs, kindarlık, işte aşırı böyle içe kapanma, depresiflik falan varsa lütfen bunları dönüştürmeye gayret gösterin. Onun dışında aile içerisinde bu hafta bir takım sağlık sorunları, aile içerisinde bir takım böyle yaralar, hani psikolojik anlamda kendinizi yaralı hissetmek, içe kapanmak, bunlar söz konusu olabilir. Ama genel hatlarıyla bu hafta güzel bir hafta. Sanki böyle sıkıntılı olan şeyleri bırakmak, kendinizi arındırmak ve güçlü, uzun vadeli kararlar almak istiyorsunuz ve öyle de yapacaksınız. Gelelim 10 ve 16 Nisan haftasına. Bu hafta için her burcu uyardım. Çünkü gökyüzünde bir açı var. Hepimizi farklı farklı konularda etkileyecek. Nedir bu açı? 14 Nisan'da Venüs-Satürn karesi ve aynı gün Venüs Güney Ay düğümü 150'lik. Şimdi bu açının etkisi 14 Nisan'da kesinleşiyor dedik ama artı eksi 2 gün etkisini hissettirir. Yaklaşan bir açıda biz 12 Nisan itibariyle bu açının etkisini hissetmeye başlarız arkadaşlar. Şimdi bu açıda uyarılarımı yapmak istiyorum. Çünkü bu açı varken evlenilmez, evlilik kararı alınmaz, önemli yatırım yapılmaz, önemli bir borcun altına girilmez. İşte ilişkilerde çok naz niyaz yapılmaz, kimse çekemez yani bu durumu. Dikkatli olmakta fayda var. Aynı zamanda bu açı manipülasyon havası veren bir açı. Yani dikkatli olalım bakın, paraya, ilişkiye, her türlü ikili ilişkiye dikkatli olun. Keskin yargılarda bulunmayın benim tavsiyem. Keskin bir şekilde o şöyle, bu böyle, o bana bunu yaptı, o zaman siliyorum falan, böyle keskin yargılardan kaçınalım. Çünkü bu diyor ki bu açı, yani sen bir yargıda bulunuyorsun ama aslında bilmediğin şeyler olabilir. Tam anlamıyla önüne çıkmamış şeyler olabilir. Sonradan pişman olacağın kararlar alma der aslında bu açı. Bunun dışında uyarılarımı yaptım. Tabii ki bu açı başka bize ne hissettirecek? Biraz böyle şüphecilik, depresiflik, işte hayattan keyif alamamak, tat tuz alamamak, çok fazla baskı altında hissetmek, otorite figürlerinin baskısını hissetmek, tüm bunları getirebilir. Şimdi tabii şunu da söylemek istiyorum. Peki sorunuzu duyar gibiyim. Peki ne yapacağız o zaman biz bugünlerde? Ne yapacağız arkadaşlar? Bence özellikle kendimize zaman ayırmak. Yani riskli kararlar almayacağız, tamam mı? Ne önemli harcama, ilişkide stabil gidecek her şey. Ondan sonra özellikle kendimizle alakalı, kendi öz değerimizle alakalı çalışmalar yapabiliriz. Sevdiklerimizi, özellikle sevdiğimizi belli edebiliriz. Özellikle güzel sözler söyleyebiliriz, güzel paylaşımlar yapabiliriz. Çünkü bu açı hepimizi etkiliyor. Her birimizde o değersizlik, yetersizlik varsa içimizde tetiklenecek ve açığa çıkacaktır. Ondan sonra ve tabii kadınlarla ilgili konular, kadınlardan gelecek zararlar ya da kadınların zarar görmesi, bu biraz haritalara göre değişir. Bunlar söz konusu olabilir.
Şimdi bu tabi burada aynı zamanda bir açımız daha keskinleşiyor. Satürn'ün kuzey ve güney ay düğümüne yaptığı trine ve sekstil açılar. Çok güzel bir açı. Bu açı tabi sadece o haftayı veya o günü etkilemiyor. Uzun zamandır biz bu açının etkisi altındayız ve uzun zamandır biz bu açıyı hissedeceğiz. Açıklamasını yapmak istiyorum bu açının. Aslında şunu söylüyor. Yani kadersel anlamda hayatını yeniden yapılandırmak, sorumluluk almak, hayal ettiğin şeyleri gerçekliğe dönüştürmek için destekleniyorsun diyen bir açı. Kadersel anlamda seni destekliyorum diyor gökyüzü. Ama tabii ki Satürn'ü unutmayın. Her zaman Satürn için söylediklerimi unutmayın. Satürn boşu boşuna desteklemez. Yani orada şöyle bir şey söyleyeyim. Diyor ki Satürn, engel koymuyorum önüne ama lütfen sen de gerekeni yap. Gereken sorumluluğu al. Ya ben köstek olmayacağım. Yani bir engel getirmeyeceğim. Seni bu anlamda destekliyorum. O yüzden lütfen bunun farkında olalım. Dediğim gibi birkaç ay daha devam edecek bu açının etkisi. Tutulmada da bu açının etkisi var çünkü. Hayatımızı yeniden yapılandırıyoruz. Bakın sizi özellikle hangi konularda, fikirler anlamında, taşınmak anlamında, yakın çevreyle ilişkiler anlamında, çocuklarınızla alakalı konularda, aşk flörtle alakalı konularda bir şeyleri yeniden yapılandırmanıza vesile oluyor olumlu anlamda. Uzun vadeli kararlar almanıza vesile alıyor. Bunu da söyleyeyim. Şimdi 12 Nisan'da bir Güneş-Jüpiter kavuşumu var. Aslında çok güzel bu kavuşum. Ama tabii ki dedim ya 14 Nisan'daki o Venüs-Satürn karesi etkisinin açısı da geliyor. Şimdi burada bazı bir takım mucizeler yaşayabilirsiniz. Aileyle ilgili, evle ilgili, işte yaşadığınız yerle alakalı, uluslararası ilişkiler, ne bileyim yurt dışıyla bağlantılı konular, eğitim, öğretim, akademik kariyerle alakalı konularda bir takım mucizeler, bir takım kendinizi size iyi hissettiren konular gündem olabilir. Ama bu açı aynı zamanda bakın şey de verir, kibir, ego. Hani böyle pozitif, hani yanlış bir iyimserlik de getirebilir. Lütfen uyarımı yapıyorum, dikkat edin. Zaten bu hafta sizin burcunuzda bir son dördün fazı var. Zaten siz bu hafta kendinizi ilgilendiren konularda bir şeyleri bırakmak isteyeceksiniz. Yani ya bu bana iyi gelmiyor da bu iyi geliyor. Hani bir tartmak, bir ölçmek, biçmek. Artık ben bunu düzenleyeyim bir kafamda falan. Hani böyle diyeceğiniz bir hafta. Bir şeyleri bırakacağınız, kararları da vereceğiniz bir hafta. Peki gelelim şimdi 17 ve 23 Nisan haftasına. Bu hafta zaten Merkür durak retro hareketine başlıyor. Durak hareketine ve güneş tutulması var. Şimdi tabii güneş tutulması biliyorsunuz uzun vadeli etki ve Merkür de durak. Yani dolayısıyla demek istediğim şey şu. Hani tutulma oldu ya da yeni ay oldu, pat hemen burada başlangıç yapalım bu hafta. Öyle bir şey yok, tamam mı?
Özellikle Merkür de durakta olduğu için yine dikkatli olmak gerekiyor. Yani kararlar alırken, hareket ederken, ondan sonra girişimler yaparken dikkatli olmakta fayda var. Benim tavsiyem bu hafta biraz daha gözlemde kalmanız. Zaten bir takım olaylar olacak bu hafta. Çözümler bulmamız gerekecek bizim. Ondan sonra biraz daha böyle gözlemde kalmak, çözüm odaklı olmak, bir şeyleri de doğru değerlendirmek iyi gelecektir bize. Biraz depresif hissedebiliriz, öfkeli hissedebiliriz, gergin olabiliriz. Bir takım engellenmişlik hissiyatları da ortaya çıkabilir. Ondan sonra ama bakın Boğa burcunda bir hilal fazı var 21 Nisan'da hafta bitimiyle beraber. Hani bitime doğru. Burada zaten siz kararlar alacaksınız, başlangıçları yapacaksınız zaten. Yani haftanın başlangıcı biraz gergin. Haftanın sonuna doğru böyle cuma, cumartesi, pazar gibi bazı kararlar, bazı böyle filizlenen konular söz konusu olacaktır. Neyle alakalı? Valla kendinizle alakalı. Yani kendinizi garanti altında hissetmekle alakalı. Kendi finansal konularınız, kendi aşk hayatınız, kendi çocuğunuz, kendi hobileriniz, tüm bunlarla alakalı başlangıç enerjisi var. Bireysel konular ön planda. Gelelim şimdi 24 ve 30 Nisan haftasına. Şimdi bu haftada şöyle önemli bir açımız var. 27 Nisan'da Mars'ın Şiron ile kare açısı var. Ve onun dışında bakın hep sekstil açılar var bu hafta. Şimdi Mars'ın Şiron'la karesi önemli. Aile içerisinde sağlık problemleri ya da işte eşinizde, ortağınızda bir takım böyle sıkıntılar, ondan sonra iletişim problemleri, kavga gürültü, bunlar söz konusu olabilir bu hafta. Onun dışında belki de aranızda bir şey olmayacak ama hayatınızdaki kişinin bir sağlık sorunu, hayatınızdaki kişinin ayrı bir problemi ama sizin sevdiğiniz bir kişi ve siz de etkileniyorsunuz gibi. Ya da dedim ya sizin aranızda, tamam mı, eşinizde, dostunuzda ya da o kişinin hayatında böyle bir şey var. Bir yara teması var, bir yara alma teması var. Belki de bu yara sağlıkla ilgili bir yara, belki de dediğim gibi anlaşmazlıkla ilgili bir yara. Dolayısıyla ilişkiler konusunda demek ki dikkatli olmak gerekiyor bu hafta. Onun dışında çok fazla sekstil açı var. Sekstil açılar arkadaşlar irade gerektiren açılardır. Yani armut piş ağzıma düş yoktur sekstil açıda. Sekstil açı der ki bakış açını oraya yönelt. Yani bunun için bir harekete geç. Ödülünü veriyorum der aslında. Yani hak ettiğini veriyorum. Yani ama öyle gökyüzünden düşürmeyeceğim yani o güzel etkiyi. Öyle bir açı. Demek ki bu hafta özellikle farkında ve uyanık olmak gerekiyor. Sizi hangi konularda etkiliyor? Bir bakalım şimdi. Özellikle ilişkiler konusunda bakın.
İlişkiler konusunda öğrenmeniz gereken deneyimler var. Almanız gereken dersler var. Bir takım başlangıçlar yapacaksınız. Bir takım krizleri çözeceksiniz. Bir takım sırlar açığa çıkacak, gerçeklerle yüzleşeceksiniz ve akabinde bazı kararlar alacaksınız. Dolayısıyla zihinsel konular, burada alınacak kararlar, inisiyatif almak sizin için önemlidir bu hafta. O yüzden bunlara dikkat edin diyebilirim. Arkadaşlar bu hafta bu aylık yorumlarda böyle olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sevgiler.